Atomy Global, Güney Kore'den uluslararası online bir dağıtım şirketidir. Atomy olağanüstü günlük kullanım ürünleri sunar. Ürünleri en yüksek kalitede en düşük fiyatla sunmaktadır. Atomy'de üyelik ücretsizdir, herhangi bir yükümlülük yok. Katılmakla kaybedecek hiçbir şeyiniz yoktur. Ürünlerimize geçerek para kazanacak ve sonuçlardan çok memnun kalacaksınız. Atomy, dünyada en büyük üreticilerden Kolmar'la ve Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü ile üst düzey işbirliği yapmaktadır. Atomy şu an dünyada 17 ülkede faaliyette, Nisan'da Türkiye açılacak ve yıl içinde 3 ülke daha açılması planlandı. Binary ikili sistemle çalışıyoruz. Yani iki taraf, iki kol, iki hat. Nasıl ifade ederseniz. Solunuz ve sağınız. Basit. Atomy'de üyeliğinizi 3 jenerasyona resmi olarak miras bırakabilirsiniz. Biliyorsunuz hepimiz bir gün bu dünyadan göçeceğiz. Sizden sonra çocuğunuza, daha sonra da torununuza miras bırakabilirsiniz. Bu Atomy'nin birçok firmadan farklarından biridir. Ürünlerle ilgili her şey puan değeriyle ölçülür. Bu da kazanacağınız gelirleri doğrudan ilgilendirir. Mesela bir kutu Hemohim sipariş verdiğinizde hesabınızda 54.600 kişisel puan birikir. Atomy'de kişisel puanınız birikir, bir yere gitmez, silinmez. Yeni siparişleriniz mevcut puanınıza eklenir. Bütün yıl boyunca bir ürün dahi siparişiniz olmuşsa yıllık yenileme otomatik yapılır. Sol ve sağ kolda üyelerinizin toplam puanları grup puanı olarak geçer. Atomy'de limitsiz seviye vardır. Diğer firmalarda 5. 10. 15. seviyelerde prim hesaplaması kesilir. Tabi bu firmalarda çalışanlar bu seviye kesilmesinin baskısını çok iyi bilir. Ve sonsuz derinlikle çalışmanın gücünü de çok iyi anlarlar. Atomy'de genel komisyon aylık maksimum 50.000 dolar olarak belirlenmiştir. Bu da yeni üyeler için eşit kazanç fırsatı sağlamaktadır. Diğer firmaların ödeme sistemini görüyorsunuz. Soldaki üçgen. Gördüğünüz gibi üstteki üyeler komisyonların çoğunu alırlar. Komisyonların küçük bölümü ise alt kısımdaki büyük gruba dağıtılır. Atomy'de tavan gelir sistemiyle üçgenin tersine çevirmiştir. Bu sistemde kalıcı gelir oluşturursunuz. Yani tatile de gitseniz, hasta da olsanız size kazanç gelmeye devam eder. Günlük kullanım ürünlerinin tekrar tekrar sipariş edilmesiyle 7/24 çalışan bir işiniz olur. İki çeşit komisyon ödemesi var. Genel komisyon ve mastership bonusu. 7 master seviyesi ortalama aylık gelir tablosunu görüyorsunuz. Bu kariyerlerde gelirler genel komisyon ve master bonusları toplamıdır.
Önce genel komisyon tablosuna bakalım. Kişisel puanınız 300 bin ve her bir kolda 300 bin grup puanı oluştuğunda 60 dolar kazanırsınız. 300 binin altında grup puanınız varsa o seviyeye gelene kadar hesabınızda kalır. İki kolda 300 bin olunca tekrar hesaplanıp sıfırlanır. Döngü bu şekilde devam eder. Kişisel puanınız ve grup puanlarınız arttıkça geliriniz de artar. Günlük 1200 dolara kadar komisyon kazanabilirsiniz. Atomy'de master kariyerleri bonusu %20'dir. Gördüğünüz gibi ilk master kariyeri en yüksek prim yüzdesini almakta. İlk master kariyerimiz Sales Master kariyerine nasıl geldiğine bakalım. Bir ay içinde ayın 1'i ve 15'i ve 16'sı ile ay sonu arasında iki defa Atomy'de fırsatınız var master kariyerlerinde yükselmeniz için. Sales Master'da kişisel olarak 700 bin puan ve her iki kolda 2,5 milyon grup puanınız oluştuğunda bu kariyere yükselirsiniz. Sales Master sizin rütbeniz olur. Bir set Hemohim, Fame bakım seti ve akşam bakım seti kariyer ödülü olarak alırsınız. Kişisel 1,5 milyon puanınızla birlikte iki taraftan da ikişer iş partnerinizin Sales Master olmalarına yardımcı olursanız siz Diamond Master seviyesine yükselirsiniz. 3 set ürün hediyesiyle birlikte bir laptop kariyer ödülü olarak alırsınız. 2.4 milyon kişisel puanla birlikte her bir kolda iki partneriniz Diamond kariyerine yükseldiğinde Sharon Rose Master kariyerine yükselirsiniz. 2000 dolar nakit para ödülü, 2 seyahat bileti hediye alırsınız. Yine 2.4 milyon kişisel puanla her kolda ikişer Sharon Rose kariyeri oluşunca Star Master kariyerine yükselirsiniz. Şirket 10.000 dolar nakit para ödülüyle birlikte 4 seyahat bileti ödül verir. Kişisel 2.4 milyon puanınız ve her kolda iki partneriniz Star Master olduğunda siz Royal Master kariyerine yükselirsiniz. 50.000 dolar nakit para ödülü, bir araç, 4 seyahat bileti ve sponsorluk aktiviteleri için her ay 2000 dolar ödeme alırsınız. Her kolda iki partneriniz Royal Master olduğunda 2.4 milyon kişisel puanınızla birlikte Crown Master olursunuz. 300 bin dolar nakit ödül, bir lüks araç, cruise seyahat bileti ve sponsorluk aktiviteleri için her ay 5000 dolar ödül alırsınız. Her kolda iki partneriniz Crown Master olduğunda Imperial kariyerine gelirsiniz ve Atomy'de en üst seviyeye çıkmış olursunuz. Tebrikler. Kariyer ödülü olarak 1 milyon dolar forkliftle size verilir. Lüks araç ve şoför, kişisel asistanlı bir ofis verilir. 4 seyahat bileti ve sponsorluk aktiviteleri için her ay 10.000 dolar ödeme alırsınız. Imperial olduğunuzda en üst seviyedesiniz. Şimdi soru şu, bu sistemin size zaman ve para kazandıracağına inanıyor musunuz?
İnansanız iyi olur. Olacak. Şimdi beraber nasıl olacağına bakalım. Yapılacak ilk şey ücretsiz kayıt olmak ve her zaman ürünleri kullanarak kendimizin en iyi müşterisi oluyoruz. Sonrasında deneyimlerimizi diğer insanlarla paylaşıyoruz ve onlara Atomy imkanlarından nasıl faydalanacaklarını açıklıyoruz. Yeni üye olduğunuzda şunu unutmayın, ürünlerle ilgili bütün detaylı bilgileri bilmeye ihtiyacınız yok. Deneyimlerinizi paylaşmak çok daha önemli. Diğer insanlar nasıl faydalanacaklar? Onlara açıklamalar yapmak çok daha önemli. Son olarak bir takım oyuncusu olup öğretilebilir olmalısınız. Sponsorunuzun desteğiyle birlikte günlük, haftalık, aylık eğitim toplantılarına, Zoom meetinglerine katıldıkça ürünler ve çalışma sistemi ile ilgili tüm detaylı cevapları öğreniyorsunuz. Bunun dışında üye olurken kendiniz için katılırsınız ancak görürsünüz ki sadece kendiniz için değil, ekip arkadaşlarınızla birlik içinde çalışırsanız, onlara yükselmeleri için destek olursanız siz en üst seviyeye yükselirsiniz.